Efendim buyurun. Buyurun. Efendim abi.
Evet, pazarlığın zorluğu ne kızım? 4'te kalkıyoruz. Sabah geliyoruz, mallarımızı sağıyoruz, sütleri süzüyoruz, şişeleri doldurup 5'te yola çıkıyoruz. Sabahın köründe buraya geliyoruz. Millete hizmet ediyoruz. Yeterli mi? <laughs> Ördeğimiz, kazımız, yumurtamız, hepsini biz yapıp hepsini de yiyoruz.
Yumurta köy yumurtası değil herhalde.
Allah'a çok şükürler olsun, hiç ilaç da kullanmıyor yani.
Köy mü? Ne kadar tanesi?
65 yaşındayım.
10 tane alalım.
Paramızda değer koymadıkları için pahalılık. Vatandaş yetişemiyor, biz satamıyoruz. Alım gücü zor milletin. O kadar emek veriyoruz, açması zor. Satması zor yani. Milletin alım gücü yok. Yok, şu anda hiçbir yanı yok. Güzel doğal organik yiyorduk, biz hazırlıyoruz, getiriyoruz ama vatandaş alım gücü az.
Kaldırıp ne kadar?
10 lira ablacığım, 10 lira.
Hristiyan geliyle gidiyorlar cami. Camiye de
Ne kadar semizotu?
Video çekiyor.
Benim işim yok. Ben onları sosyal medyadan tanıdım.
Envai insan geliyor.
Ben yabancı değil.
Bir türlü vatandaşı mutlu edemiyoruz.
Çok sürekli görüşüm bir abinin kankası.
Vatandaş tatlı soğan geliyor, niye acı soğan gelmedi? Acı soğan geliyor, niye tatlı soğan gelmedi?
Yeri, mekanı.
Daha bir şey diyerek ama.
20 lira. 20 lira.
Sıkıntı yok. Evet ablam buyur. Buyur abi. Karpuzlar güzel. Vereyim bir tane.
Kilosu kaç lira?
Kilo 30 lira abi.
30 hiçbir şey değil.
Valla bedava. Karpuz güzel. Tek sıkıntı para da değil mi?
Paranın da sıkıntı yok. Allah'a şükür de.
He.
Ne bileyim.
Ne yapalım? Verelim daha bir tane zaman. Boş gitme gel.
Yok yok, karpuz değil, ben et yiyeceğim, et.
Ya et karpuzla yenir şimdi. Teklif var, ısrar yok. Ne diyeyim yani? Evet. Evet. Muzlar kilo 25 lira abi. Muzlarımız güzel. Anamur yerli muz. Muzlar kilo 25 lira. Anamur. Tamam. Şu parlattan vereyim.
O sıkıntı zaten satarken bir sıkıntı. Cenab-ı Allah kimseyi pazarcı yapmasın. Alışveriş zor bir şey. Çok zor bir şey. Şöyle, şimdi ben bu balığı aldım. 60 milyona, 70 milyona satıyorum. Vatandaş diyor ki 60 milyon olmaz bu. Ben 60'a ben aldım. Nasıl olacak? Yani de ki oraya yaz. Pazarcı Allah kimse yapmaz. Devlet sana kaç lira maaş veriyor? 9 milyar mı? O yetiyor. Oturacaksın keyfine bak. Bu iş zor iş. Çok zor.
Soğuğu var, kışı var.
Saygılar.
Soğuğu var, kışı var yani. Yaz olur sıcaktan bunalırsın, kış olur soğuktan bunalırsın. Her yerden rüzgar geliyor yani. Pazarcılık zor bir meslektir. Dediği gibi ürün satılmazsa sıkıntı, satılırsa iyi oluyor, satılmazsa sana kalıyor. Sana kaldığımı da ya döküyorsun, bir şeyler oluyor yani. Zor dediği gibi yani. Allah yardımcımız olsun yani. Yumurtası 2,5, yoğurt yağlar 170 lira. Aleyna Tilki'li bu yumurtadan yedi 2,5. Sabah kahvaltısını Aleyna Tilki'nin biz getiriyorduk. O sesi bize borçlu.
Kendim yapıyorum yavrum, kendim satıyorum çemberlerimi. Vallahi çok satamıyorum yavrum. Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani ipin çilesi 20 milyon. Bir de onları bana ver bacım. Bir de onları bana ver yavrum. İplik 20 milyon. Doğru dürüst para kazanamıyorum ki. Vallahi bedava satıyorum ben bunları. Yapacak bir şey yok.
El emeğine rağbet azaldı mı yani? Artık
El emeğini alamıyorum ki. İliplerden 7 milyon, çemberlerden de 12 milyon karım var. Başka bir şey yok.
Peki sebze meyveden?
Sebze meyveden işte yarısı çürüklerini at, çürük yok da çürüklerini atıyoruz işte. 4 kasa portakal varsa bir kasası çürük oluyor. Atıyoruz onu, seçiyoruz, koyuyoruz. Güzel, her şey güzel. Sen de güzelsin.
Bedava, en ucuz elma. Kalmadı bak, az kaldı.
Yağmurda yağışta topluyoruz. Ama bir de şöyle bir şey var. Bize doğru bir yer göstermiyorlar. Böyle sokaklarda. Şemsiyemiz yok. Kendi şartlarımız altında. Böyle işte uğraşıyoruz. Belediye bize baktığı yok. Yok. Yani. İlgilendiği yok. Lavabomuz yok. Vatandaş gidecek. Mesela camide ihtiyacını görecek. Öyle bir şey var mı? Para toplarken topluyorlar ama. Şikayet edelim biraz yani. Bize baktıkları yok.
Ne kadar teyze?
İlgilendikleri yok da 10 lira.
Lahana kaça? 10 lira.
Evet, şimşir kaşık geldi, şimşir kaşık, bambu kaşık geldi, şimşir kaşık.
Siz biraz bahsedebilir misiniz? Bu işin zorluğu var mı?
İşin zorluğu var tabii. Bunlarda kırık çatlak çıktığı zaman ister istemez sana kalıyor onlar. Bu sefer zarar ediyorsun.
Siz kendiniz üretmiyorsunuz yani?
Yok, kendim üretmiyorum. Parayla alıp parayla satıyoruz. Kaşıklarımız şimşir kaşığı, bambu kaşığı.
Evet. Bir de beni çek.
Şimşir kaşık bir sene kullandığın zaman parası mühim bir sana bedava kalıyor. Hediye kalıyor sana. Yani analarımız bunu 10 sene kullanma şansı çok var. Bir sene kullansan sana hediye kalıyor.
Parasını çıkartıyor yani.
Tabii. Hem antibakteri taşıyor, üretmiyor yani. Sağlık bakımından da çok iyi. Yani herkese tavsiye ediyoruz şimşir kaşığı.
Pazarcının zorluklarından bahsedebiliriz. Nelerdir? Sabah erken kalkıyorsun saat 5.30'da. Akşama kadar ayaktasın. Akşama kadar bağırıyorsun. Ürünü satıyorsun. Ürünü satamazsan eskiyor, çürüyor, çöpe atıyoruz. Ve zarar ediyoruz. Şu an fazla para kazanmak yok. Sadece hamallık ediyoruz, karnımızı doyuruyoruz. Başka bir şey yok.
Kendi ürününüz mü peki?
Hayır, satın alıyoruz.
Kendi ürününüz olsa daha mı kolay olurdu?
O da zor. Onun yetiştirmesi zor, masrafı var, gübresi var, mazotu var, ışığı var, işçilik var, hamallık var, uğraşmak var, al, götür, getir, taşı. Hep masraf, hep külfet.
Evet, çilek aldınız
Gider çok. Her şey pahalı. Gider çok.
Güzel yanları var mı?
Güzel yanları var, vakit geçiriyoruz.
Güzel yanı işte. Serbest çalışıyoruz da. Sigorta yok, bir şey yok hiç kimsenin. Öyle çalışıyoruz.
Adam konuşuyor yani. Malına bak.
Başka bir şey yok.
Tamam.
Yaşlandık, bittik, bittik. Başımız saçımız ağrıdı. Bak görüyor musun kendi ha. Ondan bir röportaj yap. O Filiz Akın'a benziyor.
Yaptık ya.
Filiz Akın'a benziyor.
Ha.
Öbürü de Hülya Koçyiğit'e benziyor.
Artistlerin ne işi var ya? Bu da çok taze ama bak.
Değil mi canım? Hani al nasıl koyayım ben bunu? Verdin bana ya.
İncatını çekecek mi?
Pazarın zorlukları görüyorsun. Müşteriyi memnun edemiyorsun. En iyisini vereceğim. En iyisini vereceğim. Ucuz olacak. Ya ne bileyim yani hep ucuz olacak, iyi olacak. Alım gücü yok. Ucuz olacak, iyi olacak. Milletin poşetlerinde yarım kilo, bir kilo biber patlıcan var. Bazıları bir tane soğan, iki tane soğan alıyor. Bir soğan 4 lira, 5 lira. Herkes ev geçindirmek de zor. Bak milletin elinde bir tane dolu poşet var mı? Hep azar azar. Bir tane, iki tane, üç tane, yarım poşet.
Ne oluyor? Partiye mi geçti?
Abi. Durum iyi değil. Millet karnını doyuramıyor, geçinemiyor.
Yani sabah 5.30'da kalkıyoruz. Akşam yani 7'yi 8'i buluyor tabii toplanmamız. Ürün toplama, ürün yani hazırlama, bu aşamaya getirme ve bundan sonraki zorluklar işte insanlarla uğraşmak, sürekli diyalog kurmak gibi.
Peki güzel yanları yok mu?
Efendim?
Güzel yanları.
Güzel yanları <laughs> ne gibi Kadir abi, sen de yardımcı ol mesela bize.
Nasıl yani? Dostluklar var.
Pazarcılığın güzel yanları.
Şöyle dostluklar var.
Ya dostluklarımız var, evet doğru. Mesela sizin gibi insanları tanımış oluyoruz en azından, öyle söyleyeyim. Teyzem gibi insanları tanımış oluyoruz. Yani güzel yanları bunlar.
Kendi ürününüzü getirmek zor olmuyor mu? Sürekli üretmek.
Ya en azından ya bir şeyleri kendin ürettiğin zaman, yani gerçekten şöyle söyleyeyim, satışında insanlara o özgüveni verdiğiniz zaman insanlardan gerçekten o beklentiyi de alabiliyorsunuz.
Evet bak şuraya bak, şuraya böyle çizek. Evet 20 liralık.
O güveni verdikten sonra zaten kendi ürününüzün gerçekten o avantajı çok oluyor. Kendinizin yetiştirmesi farklı olur her şeyden önce. Ya alıp satmak tabii ki daha kolay, daha avantajlı aslında ama kendi ürün farklı oluyor.
Tamam. Çok sağ ol.
Rica ederim. Sağ ol teyzem, iyi bayramlar. Kendinize iyi bakın.
Teyze az.